Selam millet. Bugün size Solo Leveling'den bahsedeceğim. Yani R P G oyunlarını level kasmasıyla güçlü olmak kavramını birleştirip üstüne bakın ben de kaslı oldum diyen bir anime. Şimdi videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Videoyu beğeniyoruz, kanala abone oluyoruz ve bunu en yakın arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuz ki bana da destek çıkın. Hadi şimdi videoya geçelim. Başroldeki abimiz Sung Jin-Woo. Kendisi ilk başta öyle güçsüz ki dungeon'a girmesi yasaklansa kimse üzülmez. Resmen partinin yükü. Adamın görevi ölüp geri kalan ekibe zaman kazandırmak. Bu ne biçim taktik ya? Sen öleceksin ki biz boss'u keselim planı. Ama sonra büyük bir olay oluyor. İlk sezonun başlarında o meşhur çift katlı dungeon var ya. Hani herkesin aa burası kolay dungeon'mış diye dalıp sonra da oğlum has, burası tuzakmış lan dediği yer. İşte orada Jin-Woo resmen ölüm kalım sınavına giriyor. Çoğu kişi toprak oluyor. Bizimki zar zor hayatta kalıyor ve sistem ona abi sen seçildin hadi level kas diyor. Yani Matrix kırmızı hap momenti.
Sen seçilmiş adamsın. Kore'ye inince beni bul. Anladın mı? Bul beni.
Babacım seçilmiş adam mı kalmadı? Kimsiniz? Ne film dönüyor burada?
Sonrası Jin-Woo her bölümde yan görev, günlük quest, ceza odası falan derken güçlenmeye başlıyor. İlk başta Goblin kesiyor. Sonra direkt ejderha mı? Tek atarım ya. Bu kadar hızlı mı olur? Ben üç aydır spora gidiyorum, hala poşet taşırken zorlanıyorum. Sezon boyunca Jin-Woo'nun güçlenmesini izliyoruz. Herkes şokta. Bu çocuk nasıl bu kadar güçlü oldu? Cevap: çünkü senin yazdığın karakter level onda. Bu herif admin panelinden direkt yüz level açtı zaten. Sezon finaline doğru adam artık bende niye bu güç var sorusunu bırakıyor ve gölge ordusunu kuruyor. Yani ölülerden asker yapma yeteneği. Yani aslında bizim klasik oyunlarda bildiğimiz Necromancer klası. Resmen Facebook grubu admini gibi takılıyor. Boss kesiyor, abi seninle gidiyorum. Orduya katılıyor. Ejderha kesiyor, hocam ben de varım. Bir bakmışız arkasında binlerce gölge asker. Bu noktada biz de düşünüyoruz. Ben niye hala yalnızım? Ve geliyoruz ikinci sezona. İşte burada Jin-Woo artık tam anlamıyla O P. Adam neredeyse dünyayı tek başına kurtaracak seviyede. Büyük kapılar açılıyor. Daha manyak bosslar geliyor. Dünyalar arası olaylar işleniyor. Bu arada krallar, hükümetler falan da devreye giriyor ama kimin umurunda? Adam zaten tek başına ordudan güçlü. Resmen Sung Jin-Woo Birleşmiş Milletler. Amına koyayım bu Kore isimleri de bir değişik. Ama Solo Leveling'in olayı sadece dövüş değil. Arada tabii ki ailesiyle sahneler de var. Özellikle annesiyle ilgili hikaye çok önemli. Jin-Woo bir yandan dünyayı kurtarmalıyım derken diğer yandan annesini iyileştirmeye uğraşıyor. Burada drama başlıyor ama biz izleyici olarak tabii ki yine gölge ordusuna bakıyoruz. Abi ya saydın mı kaç tane oldu la bunlardan? Şunu da söylemeden geçemem. Jin-Woo'nun güçleri o kadar dengesiz ki bazen sormak geliyor içimden. Acaba yapımcılar patch note'u yayınlayacak mı? Sung Jin-Woo'nun O P yetenekleri yüzde elli nerflendi. Shadow Army artık fazla konuşmayacak gibi. Sonuç olarak Solo Leveling R P G oyunlarının save dosyasına hile yüklemiş hali. İlk başta sıfır, sonra Allah'ın belası bir güç. İkinci sezonda ise cidden yahu abi biraz da düşman güçlensin bari Diye dua ediyorsun. Ama yine de izlemesi zevkli tabii ki. Kesinlikle orası öyle. Çünkü hepimiz içten içe şunu söylüyoruz. Hayatımıza bir pencere açılsın ve quest accepted yazsın.
I accept that challenge.
That wasn't challenge.
Challenge accepted. Challenge accept. Wait for it.
Ve biz de Sung Jin-Woo gibi kas yapmadan kaslı olalım. Ama o zamana kadar biz sadece izlemeye devam edeceğiz. Çünkü gerçek hayatta solo leveling diye bir şey yok. Bizimkisi solo surviving. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.